Öncelikle Kürdistan'daki kayyum politikaları üçüncü kezdir gerçekleşiyor ve yapılan bu kayyum politikalarının şehir şehir, ilçe ilçe çok böyle rastgele duruma göre belirlenmiş bir şey olmaktan çok devletin merkezi sistematik bir biçimde hangi şehirlere, ne zaman, ne şekilde karar verileceğine, karar verildikten sonra e, toplumun, e, siyasetin, e, sivil alanın vereceği e, tepkisel reflekslere göre de kendine göre bunun önünü almaya çalışacağı bir e, kolluk e, sistemi ve baskısı yarattığını da biz geçmiş dönemlerden de görüyoruz. Bilhassa e, son dönemdeki kayyum atamalarında da yaşananlar bu şekilde gerçekleşti. Van daha önceki mazbata gaspıyla beraber aslında e, halkın direnişinin kendini gösterdiği bir yer. O nedenle e, ikinci kez e, farklı bir gerekçe ve bir usulle e, kayyum atamanın yoluna girişen devlet, e, kararın ne zaman verileceğinden, kayyumun ne zaman atanacağından, şehirde oluşacak e, atmosferin, protestonun, halkın irade gaspına karşı ortaya koyacağı e, tepkiyi de e, planlayarak buna dönük bir hazırlık yaptığı açık. Çünkü kararın veril, verilmesinden önceki günden on beş Şubat'ta kayyum atandığı güne kadar e, halkın e, belediyede tuttuğu nöbetle beraber her geçen gün artan bir polis e, kolluk sayısı, e, resmi üniformalılar dışında sivil giyimli e, birçok farklı şehirlerden geldiğini hem plakalardan hem kolluklardan hem de e, insanların görebildiği e, çok büyük bir yığılma, bir polis yığılması gerçekleştirdiğini biz görüyoruz. Ve on beş Şubat gününün bilinçli olarak seçildiğini, aslında uluslararası komplonun halkın hafızasında yer aldığı hafızayı hedefleyen, aynı zamanda on beş Şubat'ta bu son tartışmalarda Sayın Öcalan'ın mesajının gelip gelmeyeceği tartışmaların gölgesinde Van'ın bir önceki direnişinden de getirerek on beş Şubat'ın bilinçli olarak seçildiğini ben de düşünüyorum. Buna karşın belediyeye giriş anındaki söylemiş olduğu Türk'ün gücünü göreceksiniz, Türk devleti burada şeklinde söylemlerinden bugüne kadar ki anlık gözaltına alınanlara yapılan işkencelerden, açıklama için gelen gencinden yaşlısına, kadınından işte anneye kadar yapılan muamelelerin de bilinçli sistematik bir şeye dönüştüğünü söyleyebiliriz. Aslında tam bir açık işkence ya da açık bir şiddet alanına dönüştürüldü Van. Şu ana kadar dün Van Barosu ve Özgürlükçü Hukukçular Derneği bir rapor yayınladı. üç yüz kırk altıya yakın kişinin gözaltına alındığı, gözaltına alınanların çok ağır bir kötü muamele ve işkenceye maruz kaldığını, bunların içerisinde hayati tehlikeye kadar varan kimi Kişilerde yansıması olduğunu, etkileri olduğunu söyledi. Bu yönüyle baktığımızda devlet kayyum kararıyla halkın iradesini gasp etti. Aslında kolluk gücünü oraya yığarak onlara vermiş olduğu işkence yetkisiyle de halkın meşru protesto hakkını, iradesine sahip çıkma hakkını, demokratik en temel hakkını da ön alarak işkence yöntemleriyle halkı susturmaya çalışıyor. Ancak buna rağmen Van halkının, Kürt halkının ortaya koymuş olduğu direniş halen ayakta olması, halen açıklamalara katılması ve mahallelerdeki ses çıkarma eylemlerinden ortaya çıkan tablodan her şeye rağmen halkın iradesine sahip çıktığını söyleyebiliriz. Yaşanan hukuksuzluk ve gözaltılarla ilgili ilk andan itibaren ilgili bakanlıklara, ilgili yetkililere bu durum an be an aktarıldı. Ancak buna karşı sessizliğin olması bunun merkezi bir karar olduğu şeklinde bir algı yarattı. Bu konuda eş genel başkanlarımızın da on beş Şubat tarihi bilinçli bir tarih mi? İşkence yöntemi ve yaşananlar bir provokasyon mu? Çözüm süreci mi ya da barış süreci mi ya da diyalog süreci diye ifade ettiğimiz bu son aylardaki süreç mi hedefleniyor sorusu hala ulu orta duruyor. Çünkü Van halkı hem iki Nisan'daki direnişiyle hem Kürdistan'da ortaya çıkarmış olduğu kadın, gençlik dinamizmiyle hem de bu süreçlerde büyük bir Kürt kenti, Kürdistan'ın öncü kentlerinden olmasından kaynaklı olarak daha merkezi bir anlamı tüm halka, tüm kitleye ve aslında bu sürecin tamamına verilmek istenen mesaj için seçilebilecek bir yer olduğu için önemli. Bu yönüyle baktığımızda evet bu yaşanan durumun, bu işkence halinin özellikle kadınlara dönük, önceki günlerde eş başkan Neslihan Şedal'a bizlerin içerisinde bulunduğu gözaltı yapma gerekçesiyle yaşanan işkenceye maruz kaldığımız durum aslında halkın maruz kaldığı durumla aynıydı. Oraya gelen ekipler nasıl işkence etmek, kötü muamele etmek için tam olarak yetkilendirilmiş bir havası veriyorsa orada genç, çocuk, kadın, yaşlı farkı gözetmeksizin, seçilmiş farkı gözetmeksizin bizim milletvekili olduğumuzu bildikleri halde bize bilinçli bir saldırı gerçekleştirildi. Bilinçli bir saldırma hali ve birden fazla polisin bir linç girişimiyle maruz kaldık. Bu benim şahsımda değil, elbette ki ilk andan itibaren hem DEM Parti Kadın Meclisimiz hem diğer kadın meclisleri, feminist kadın grupları ve Kürt halkının kadın temsiliyetindeki birçok kesim buna büyük bir tepki gösterdi. Biz öncelikli olarak yaşanan bu tablonun hem Kürt kadın olmak hem de seçilmiş olmakla bağlantılı olduğunu ve tüm kadınlara, tüm Kürt halkına örgütlü mücadele ve direnişe bir saldırı olduğu meselesiyle okudu. Bu yönüyle öncelikle bir teşhir ki bununla ilişkin birçok açıklamalar yapıldı. Diğer yönüyle de Dayanışmanın arttırılması, kadın mücadelesi ve örgütlülüğün artırılmasıyla buna politik olarak bir yerden mesaj vermek ve bir e, girişimde bulunduğumuzu söyleyebiliriz. Hukuken de zaten hem e, benimle ilgili olan hem de diğer milletvekili ve seçilmiş arkadaşlarımıza dönük, tüm halka dönük gerçekleştirilen işkenceyle ilgili raporlar alındı, suç duyuruları yapıldı, gerekli hukuki e, girişimler gerçekleştirilecek. Bu yönüyle uluslararası kurumlara da Wan'da yaşanan işkenceyle ilgili yaşanan işkence tablosuyla ilgili gerekli bildirimler yapılacak. Meclisin İnsan Hakları Komisyonu'na bir başvurumuz oldu. DEM Parti adına aynı zamanda Meclis Başkanlığı'nın harekete geçmesi, bu işkence yapan polislerle ilgili derhal bir uzaklaştırma kararı verilmesi için bir çağrı yapıldı. Şu ana kadar ifade etmek gerekir ki halkımıza yapılan muamelenin bir parçasının bize yapılmasının bir bütünü olarak aslında her bir girişim, benim şahsımdan öte Wan'da oluşan o işkence tablosunun sonlandırılması, doğru zeminde tartışılması ve değerlendirilmesine ilişkin olarak gerçekleştirildi. Şu ana kadar ne Van Valiliğinden, ne Bakanlıktan, ne de Meclis Başkanlığından var olan duruma kadar bir açıklama gelmedi. Buna karşı sessizlik aynı zamanda orada oluşan bu genel işkence halinin üç yüz kırk altı kişiye bizlerin de içerisinde bulunduğu gözaltı olmasa da işkence maruz kalanlarla ilgili olarak bir sistematik ve merkezi tablo ortaya çıkarıyor. Bunun da teşhir edilmesi için, bununla da mücadele edilmesi için sadece hukuki girişimler, uluslararası bildirimler değil, politik olarak da sahada kadının öncü rolünü, örgütlülüğümüzü güçlendirerek bu süreci karşılamaya çalışıyoruz.